Maalesef, maalesef inanılmaz gökdelenler, oteller, yani siteler yapıldı buraya. Evet, gördüğünüz gibi şu anda evet arkadaşlar bu hemen sağ tarafta, bu yolun sağı bomboş bir araziydi. Burada bir motel, e, aslında motel de vardı, plaj da vardı. Özellikle Ataköy plajı da ünlüydü. Bu özellikle Yeşilköy, Yeşil e, Çam filmlerinde bu plaj da plato olarak kullanılmıştır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bak sağ tarafta dağ gibi, duvar gibi dizmişler arkadaşlar. Bunlar bizim dönemimizde yoktu. Yani yirmi otuz yıl civarında bir şey. Sadece bir motel vardı burada, bir de plaj vardı. Sol taraftaki bloklar da ise arkadaşlar onlar da son, sonradan yapıldı. Şu ileride gördüğünüz gökdelenler vardı arkadaşlar. Ataköy, Ataköy dediğimiz zaman o gökdelenler aklımıza gelirdi. Ataköy birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım derdik o zaman. Evet sevgili dostlarım, görüyorsunuz enteresan mimariyle yapılmış bunlar binalar. Bunların hiçbiri yoktu. Bu sağ tarafta aslında yapılaşma yoktu arkadaşlar. Bu sağ tarafı tamamen yapılaşmaya açıldı. Evet, maalesef duvar gibi denizle duvar gibi önümüzü kapatıyor. Evet arkadaşlar, size burada enteresan bir de bilgi vereyim. Özellikle doksanlı yıllar zannedersem, eğer yanılmıyorsam, burada bir galeri açıldı. Galeri derken A V M, bugünkü tabirle A V M açıldı. Bu da Türkiye'de ilk A V M mantığıyla yapılan bir yerdir arkadaşlar. Şu anda var mı yok mu bir ara haberlerde izlemiştim. Basında durumu zor falan diyorlardı ama bilmiyorum. Şu anda da yerinde duruyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uzun zamandan beri ben de buradan geçmedim. Evet, yerinde duruyor ama yani ekonomik olarak zorda olduğu söyleniyor. Ve akın akın bu A V M'ye herkes gelirdi. Ama şu anda İstanbul'un her yerinde A V M, her yerinde bu tür e, binalar, gökdelenler yapıldığı için artık burasının papucu dama atıldı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada da çok özel bir et lokantamız var. Hemen sağımızda yanından geçiyoruz. Burası da çok özel bir lezzet durağıydı bu sahil yolunun. Evet, hemen sağ tarafta da burada İDO'nun e, deniz taşımacılığı yapan iskelesi var. Orayı göremedik. Buradan da o iskeleden de Kadıköy'e, Bostancı'ya falan zannedersem buradan sefer yapılıyor.
Evet, şu anda Bakırköy sahildeyiz arkadaşlar. Bakırköy sahilinde yolumuz devam ediyor. Yalnız bu sağda gördüğümüz ağaçlandırma ve park bahçeler sonradan burası doldurularak yapıldı. Öncesinde sadece bu yol bitiminin hemen kenarında bir kaldırım vardı. Onun oraya büyük büyük kayaları da denize koymuşlardı arkadaşlar. Şu anda yine var bu şeyin bitiminde, park bahçelerin bitiminde ama eskiden hemen buradan başlıyordu. Evet, buradan da sağ Bakırköy'ün içine Veli Efendi'ye, hemen sol tarafta Veli Efendi at yarışlarının yapıldığı yerde arkadaşlar. Burası da çok önemliydi. Yeşilçam'ın e, hemen hemen klasik sahnelerinin çekildiği yerler de burada. Kumarbazların gelip gitti. Evet. Evet arkadaşlar, sol tarafta görüyorsunuz arkadaşlar. Konutlar burada da yine gökyüzüne doğru, gökyüzünü delercesine yüksel, yükselmiş. Evet sevgili dostlarım, şimdi burada size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hemen birazdan önümüzde bir yer var. Orada bir balıkçı barınağı var. Hemen bunun sağında burada kum ocakları vardı arkadaş. Bu sol tarafta bina yapılaşma pek yoktu. Bu sağda kum ocakları vardı arkadaş. Balıkçı barınağının orada. İstanbul'un tüm inşaatlarının kumu deniz kumuydu. Yani tamamen inşaatlarda kullanılan kumların hepsi buradaki kum ocaklarından götürülürdü. Evet, şu anda bu gördüğünüz gökdelenin yerinde arkadaşlar bir zamanlar devasa bir çimento fabrikası vardı. Hatta çimento fabrikasından çıkan tozlar özellikle yolu çok kayganlaştırdığı için bu virajlı yolu, tehlikeli bir virajdı burası arkadaşlar. Anılarımızda çok vardır, çok haberlerde duymuşuzdur. Hafif yağmurlu havalarda arabalar o çimento tozlarından dolayı taklalar atar, devrilir. Yani bir arkadaşımızın da başına burada spor bir arabası vardı. Aynı şey gelmişti, birkaç takla atmıştı, canını zor kurtarmıştı. Şimdi o fabrikayı buradan taşıdılar arkadaşlar. Oraya kocaman böyle gökdelenleri yaptılar. Ha, gökdelenlere karşı değilim ama arkadaşlar bunların buralara değil de daha farklı, ya görselliği bozmayacak yerlere yapılması taraftarıyım. Evet, bu sağdaki de yine aynı şekilde arkadaşlar, bu park bahçeler, bunlar da denizi doldurarak, Marmara Denizi'ni doldurarak elde edilmiştir arkadaşlar. Evet, o bahsettiğim kum ocağının hemen oradan sağdan köprü üzerinden Zeytinburnu'na dönen bir yol vardı. Zeytinburnu'nu bilenler bilir. Arkadaşlar bir zamanlar Zeytinburnu gecekondu mahalleleriyle doluydu. Evet, şu anda o gördüğünüz yerlerin gecekonduları yıkılıp gökdelenleri sol tarafta görüyorsunuz arkadaşlar.
Yani İstanbul'un hemen hemen ilk köyden kente genç döneminde en yoğun gecekonduların yapıldığı yer de burası arkadaşlar. Yani İstanbul'a gelen burada bir devletin hazinesini çökerdi. Bir kulübe yapardı, yerleşirdi. Gecekondular burada başlardı. Hatta e, bu gecekonduların bulunduğu bölgede çok Yeşilçam filmi çevirmiştirler. Özellikle işte o dönemin kuşağı insanlar buradaki sözde fakir insanlara, ben fakir demiyorum, devletin köyden çıkıp buraya gelip devletin malına, arazisine el koydular arkadaşlar bunlar ya. Bir devlet daha sonra da seçim meçim dalgasına bunların birçoğuna tapu verildi, arazi sahibi olundu. Evet, eskiden bu yol arkadaşlar iki gidiş iki gelişti. Şu anda gördüğünüz gibi havalimanı gibi bir yol var. Evet, tarihi surların olduğu noktaya geliyoruz arkadaşlar. Burası Yedikule. Yedikule zindanlarıyla da ünlüdür. Buraya mutlaka geldiğiniz zaman bu Yedikule ve çevresini ve zindanları, buradaki surları gezebilirsin. Evet, İstanbul tarihi yarımadanın başladığı noktayız arkadaşlar. Yedikule dediğimiz nokta tarih İstanbul bu surlardan Eyüp'e kadar giderdi. Surlar Eyüp'e kadar gider ve buradan da e, surlar ta Sirkeci'ye kadar giderdi. Sirkeci'den de Eyüp'e doğru bağlanırdı ve o tarihi yer içerisindeydi eski Bizans İmparatorluğu. Bizans İmparatorluğu'nun kaldığı yarımada burası arkadaşlar.